Her hastanın tedavisi farklı oluyor.
Evet.
Cerrahi süresinden cerrahi sonrası iyileşme dönemi, fizik tedavi, o anki hastanın mevcut kas kütlesi, kas kalitesi ne kadar egzersize uygun değil. Onlar tabii ki baştan sona değiştirebiliyor. Ön çapraz bağ yaralanmasına eşlik eden patolojiler, mesela en sık menisküs yırtıkları, dış menisküs özellikle ön çapraz bağ ile beraber onlar eşlik eder. İç yan bağ, dış yan bağ problem var mı? Atıyorum mesela bir ön çapraz bağ yaralanmasına iç yan bağ yaralanması da ilave edilmiş bir hasta gördüğümüz zaman dizlikle mesela bekliyoruz. Neden? Ön çapraz bağ tamam ameliyat olacak ama iç yan bağ biraz toparlasın kendini. O arada fizik tedavi, güçlendirme, diz egzersizleri veriyoruz.
Hı hı.
Sonraki hastanın rehabilitasyon sürecini rahatlatmak adına sonradan cerrahiye alıyoruz.
Hı hı.
Ama izole ön çapraz bağ yaralanması olan bir hasta bazında konuşacak olursak, aktif genç sporla gündelik hayatında uğraşıyorsa profesyonel sporcu olmasına gerek yok. Normal sportif koşu, düz koşular, halı sahalar, basketbollar, hafta sonu hobi şeklinde sporla uğraşıyorsa muhakkak en kısa zamanda dizdeki o şişme, efüzyon dediğimiz şişlik oturup rahatladıktan sonra cerrahiye alıp rekonstrüksiyonunu yapmak lazım. Eskiden biraz bekleyelim, üç hafta bekleyelim, oradaki bağlar oluşsun, egzersiz verelim, fizik tedavi verelim, ondan sonrasında rekonstrüksiyonu alalım gibi bir yaklaşım vardı. Ama son çıkan yayınlar bize gösterdi ki erken cerrahiyi almakla sonraki arasında cerrahi almak arasında çok da bir fark olmadığını, başarı oranlarının hatta erken alınanlarda daha iyi olduğunu gösterdiği için artık beklemiyoruz.
Daha yüksek. Hı hı.
Mümkün mertebe alabildiğimiz en kısa sürede dizdeki efüzyon rahatladıktan sonra alıp bir an önce fizik tedavisine başlayıp kasları güçlendirmek istiyoruz.
Evet.
Ve günlük hayatına hastanın bir an önce dönmesini istiyoruz.
Evet.